Evet arkadaşlarım, part dokuzdayız. Hadi videomuza geçelim. Hadi bakalım. Evet, şöyle yapalım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, iki yüz like gelsin. Evet arkadaşlarım, kaç like gelsin kuş? He? iki yüz like gelsin arkadaşlar. Bir dakika, çıkıyor mu? Arkadaşlar iki yüz like gelsin. Hadi videomuza geçelim. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Tüm yapmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Müzik açalım arkadaşlar. Müziksiz çok iyi aç ya. Ne açsak lan? Bu olmaz. Başka şarkı. Aa, bu da varmış. Bu mu açsak? Ya bu ne ya? Bok gibi şarkı beğenmedim ki. Güzel şarkı yok mu? Heh, bunu açalım mı? De bu. Hadi. Ay şarkı açıyoruz kardeşim ya. Hmm. Hızlıca yapalım arkadaşlar. Zümrüt. Abone olun arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Tamam mı? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen inin. Abone olun. Zil tuşunu açın. Bir de bildiğimi tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğimi tüm yapmayı unutmayın. Bildiğimi tüm yapın ki size bildiğim gelecek. Diyecek ki diyecek ki Muhammed Oyun Portalı iki video attı. Muhammed Oyun Portalı iki yeni kısa short attı. Kısa short. Kısa short. Ee, Muhammed Oyun, Muhammed Oyun, Muhammed Oyun Portalı iki e, canlı yaptı. Bu video diyecek arkadaşlar. Böyle bildiğim gelecek. Hem video hem canlı hem de kısa short. üç tane bildiğim gelecek. üç tane video gelecek. Bildiğim gelecek. Bildiğim gelecek arkadaşlar. Bildiğim gelecek. Diyecek ki Muhammed abi video attı. Ne demek istiyor? Muhammed Oyun Portalı, Muhammed Oyun, Muhammed Muhammed Oyun Portalı iki video attı. Muhammed Oyun Portalı iki, Muhammed Oyun Portalı iki e, canlı yaptı. Muhammed Muhammed Oyun Oyun Portalı iki e, kısa short attı. Bu ne diyecek arkadaşlar? Böyle bir bildiğim gelecek. Böyle bir bildiğim gelecek arkadaşlar. Böyle bir bildiğim gelecek. Değil mi kuş?
Evet arkadaşlar, yeni video attım, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni video attım, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Şu edimi ölsem hep seni yüzünden den. Hmm. Şöyle hızlıca yapalım arkadaş. Blok bitsin artık. Hmm. Güzel oldu arkadaş. Hmm. Şöyle kaza kaza yapayım ki. Evet arkadaşlar, Muhammed Oyun Portalı iki abone olun. Yakatın, sil tuşunu açın, tüm yapın, tamam mı? Bildiğimi açın, tüm yapın. O da yazı gelecek. Diyecek ki ee, tamam oldu diyecek. Ne demek istiyorum? Abone oldun ya, sil tuşunu aç, e, sil tuşunu açtın, tüm yaptın ya. Bildiğimi tüm yaptın ya. Abone oldu yazısı çıkacak, tamam mı? İşte ee, ben yeni video atıyorum işte pazartesi, salı, çarşamba günü. İşte canlı e, canlı video atıyorum. Size bildirim gelecek. Diyecek ki Muhammed Oyun Portalı iki canlı yapıyor. Öyle bildirim gelecek. Bir de diyecek ki Muhammed Oyun Portalı iki e, kısa short atıyor. Kısa short atıyor. Tamam mı? Muhammed Oyun Muhammed Oyun Portalı iki e, video atıyor. Bunun için diyorum abone olun, yakatın, sil tuşunu açın, tüm yapın. Böyle üç tane bildirim gelecek. üç tane video, kısa short, canlı. üç tane bildirim gelecek. E, video kısmı var. Canlı kısmı var. Bir de e, Kısa short kısa short e, kısmı var arkadaşlar. Onu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Onu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onu izlemeyi unutmayın. Şöyle buruk yap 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 yap. Hadi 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 hadi. Kardeşim benim adım. Evet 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 evet. Neyse. Oğlum güzel bir şarkı yok ki.